Doktor Miandji ile beraberiz. Sizlerden gelen 17. soruyu soruyoruz. Hocam diyor ki öğrenciler, bu sınava hazırlanmak bende stres yapıyor. Bu stresle nasıl başa çıkacağım?
Bir, stres kötü bir şey değil. Yani stres belli bir dozda iyi bir şeydir. Yani çok fazla stres yani iyi bir şey değil ama yani stres insanı inşa eder.
Evet.
Yani korku belli bir ölçüde iyi bir şeydir. Yani sınavdan kalacağım korkusu ders çalıştırtıyor. Yani trafikte kaza yapan korkusu yola bakmanızı, dikkat etmenizi, arabayı düzgün kullanmanızı, trafik kurallarına uymanızı sağlıyor. Dolayısıyla stres kötü bir şey değil. Ama stresle baş edemezseniz tabii ki bu yalancı bir düşman. Sizi yorar, yorgun düşürür. Aşırı stres genellikle bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Yani biz şunu görüyoruz. Sınava giren stresi çok yüksek çocuklar yeterince çalışmamış. <laughs> Yeterince bilgi çocuklar da stres çok yüksek.
Evet.
Siz ne kadar iyi, düzgün çalışırsanız, ne kadar konuya hakim olursanız o kadar stres azalır.
Hocam siz yine aynı şeyi yaptınız. Dediniz ki bu stresin gerçek mi acaba? Bir bak bakalım buna.
Evet. Tabii.
Yani yalan, kendini kandırıyor olabilir misin?
Tabii. Ya bazı çocuklar da şöyle yani ben çok stresliyim diyor, ondan sonra sınava kaldım diyor. Bu bahane yani, bir suçu stresin üzerine atmak. <laughs> Yani strese de bu kadar da strese de yüklememek lazım.
O zaman şöyle diyebilir miyiz hocam? Kaygı, stres aslında iyi bir öğretmen olabilir.
Evet.
Senin için seni güdüler. Ama yaşadığın şey gerçekten <laughs> yani
Bilgi. Bilgi, evet. Bilgi arttıkça konuya hakimseniz, stresliyorsunuz, hasta da olsanız, o gün hava kapalı da olsa, açık da olsa siz o sınavda geçiyorsunuz.
evet, güzel. Çok güzel hocam. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.